Yağ var ve hastanın aynı Herkese merhabalar. Bugünkü hastamız Paris'ten geldi. Hoş geldin Ada. Nasılsın? Öncelikle heyecanlı mısın?
Hoş buldum. İyiyim, heyecanlı değilim o kadar açıkçası. Hani benim için böyle normalmiş gibi geliyor ama iyiyim.
Yani normalmiş gibi geliyor ama buraya gelene kadar kaç aydır mücadele ediyorsun bir şeylerde?
Aynen, o kadar oldu.
Bir kere iptal ettik. Şimdi artık sürecin içerisindesin.
Aynen.
Zaten çok hızlı, dün geç geldiğin için çok hızlı geçti her şey. Şimdi sakin sakin konuşalım istiyorum. Genel itibariyle bana nasıl ulaştın? Paylaşımlar seni mutlu etti mi? Nasıl geldin? Hani ben biliyorum da insanlar da bilsin. Sen nasıl buraya geldin?
Ya benim sana ulaşmam, bilmiyorum internetten böyle işte hani Instagram'dan ikide bir de videolar veya şeyler başkalarının geliyor ya, o an ben sana denk geldim herhalde. O andan beri takip ediyorum. Yani yaklaşık senin bu ameliyattan şimdiki süreç böyle 3-4 sene oldu değil mi?
Zayıflama süreciyle beraber 7 sene oldu artık.
Aynen, aynen. 7 artık o kadar sene işte takip ediyorum. Ondan sonra bir baktım ki sen şey başladın, kızlara ikide bir de böyle yardım etmeye, yanlarında olmaya. Sonra gittin iyice bunu böyle profesyonel etmeye ettin. Ve ben de artık ameliyat hep olmak istiyordum baştan beri ama önce kilo vermek istiyordum. Diyetisyenimden işte bir 25 kilo verdim.
Çok güzel kilo verdin.
Daha fazla vermek istiyordum aslında açıkçası, bir 10 kilo daha gitsin ama ne bileyim tam böyle olmadı etmedi. Bir de artık yapayım edeyim bitsin kurtulayım olsun istedim.
Kurtulayım.
O yüzden bir
Valla iyi ki geldin. Bir de biz normalde eğer ki kilo varsa vücutta ben şey diyorum. Önce kiloyu ver madem incecik olmak istiyorsun ama senin anatomik olarak kol ve bacaklar aşırı ince.
aynen.
Bundan dolayı da karın bölgesini istediğin kadar ver, oradaki yağlar gitmeyecek.
Hı hı.
Onlar sarkma olarak kalacak. Eninde sonunda bu işleme gireceksin.
Hmm.
O yüzden senin sürecinin hızlanmış olması aslında güzel. Senin avantajına. Boşuna tekrardan kendini hırpalamamış olacaksın.
Aynen. Hı hı.
Ben her ne kadar liposuction kilo verme yöntemi değildir desem de senin aslında kilo vermekten ziyade vücudunun orantılanması ve şekillenmeye gitmesi gerekiyor. Burada da devreye karın germe ve liposuction girmiş oluyor. Ama bize mesela tontik hastalar yazıyor, diyor ki işte liposuction'la beni zayıflatın, ama öyle bir şey kesinlikle değil.
Hmm. Benim öyle bir düşüncem de yok.
Senin yağlanman karın bölgesinde olduğu için bu senin avantajın aslında. Güzel de bir sonuç çıkacak vücudundan. Onun haricinde iyi ki geldin.
Yani.
Yani çok uzun süredir çok fazla yurt dışından hastamız geliyor gidiyor bizim ada.
Hı hı.
O yüzden şeyim böyle hani çok alıştım ben. Bir de beni tanıdıkları için mesela sanki hiç yabancı değilmiş gibi, sanki bizden biriymiş, aileden biriymiş gibi geçiyor süreçler.
Aynen.
Bundan sonraki sürecinde de şöyle, zaten bizim kontak ve iletişimimiz hiç geçmeyecek. Buraya kadar asistanlarla iletişimdesiniz ama buradan sonraki evreyi ben devraldığım için senin iyileşimin, dikiş izlerin, her şeyinle birebir kendim ilgilenmiş olacağım.
Güzel.
Çünkü ben çok fazla koordineli çalışıyorum. Çok fazla ekibimde insan var. Herhangi bir problem halinde zaten işin ehli, yani tamamen ameliyat hemşirelerimize, hemşirelerimize, ekibimdeki doktorlara direkt tak tak hocam ne yapalım olarak iletişime geçmiş oluyorum.
Burada gözümüzden hiçbir şey kaçmaması gerekiyor. Evet, bana geldin. Ben her aradığımda sana mutlaka ulaştım. Çünkü gelmeden önce de ben hastalarımı arıyorum biliyorsun. Ama önemli olan şey buradan döndükten sonra bizimle bağlantıyı koparmamış olman. Her şey senin için çok yolundadır belki ama bizim gözümüze takılan ve düzeltilmesi gereken ufak tefek nüanslar olabiliyor.
Tamam.
Bu evrede de zaten bağlantımız kopmadığı için bütün fotoğraflarda, bütün arşivlerde hastanın yarası, iyileşimi, süreci, her şeyi sizinle paylaşıyorum. Muhtemelen sen de bizim için öyle bir hasta olacaksın. O yüzden her şeyin dört dörtlük gitmesi, o gördüğün kızlar gibi iyileşebilmen için bizimle bağlantıda kalman gerekiyor.
Tamam.
Çünkü benim yurt dışından gelen kızlarım her şey çok yolunda deyip gidiyorlar, bir sene sonra hadi Büşra buramı da yaptırım diye geliyorlar.
<chuckles>
Sonra ben mesela ufak tefek şeylere takılıyorum bağlantı koptuğu için. Diyorum bunu düzeltelim, şunu düzeltelim. O zaman demoralize olmaya başlıyoruz biz. Yani hasta bize dönmediği için tamamen dört dörtlük çıkacak bir işte onun için sorun değil ama benim için sorun.
Hmm,
Ben isterim ki dört dörtlük olun hepiniz. O yüzden kontakta kaldığımız sürece her şey çok daha güzel olacak.
Tamam.
Bu arada video için çok teşekkür ederim. Gerçekten benim tüm hastalarım bunları merak ediyor. Daha paylaşamadığımız bir sürü arşiv var.
Evet.
Ama çok enerjisi yüksek bir hastasın. Çok da değişik bir vücut çıkacak böyle ortaya. Umarım bundan sonraki sürecinde de aynı enerjiyle çok güzel bir şekilde ilerleriz.
Aynen inşallah.
Yani umarım yetiyordur her şey. Şimdi dikişleri biliyorsun. Bir de bu konuyu da değinelim seninle. Daha önce hiç ameliyat süreci geçirmediğin için biz genelde dikiş izlerini tüp mide ameliyatları ya da sezeryan dikişlerinden referans alırız. Bakarız, deriz ki aa tamam dikişleri güzel iyileşmiş.
Hmm.
Ya da deriz ki yani bu hastanın dikişleri kötü iyileşiyor. Şimdi senin vücudunda hiç dikiş yok. Ufak bir el sıyrıklığın var ama keloid diye bir şey var. Kötü yara iyileşimi. Genelde hastanın kendi yaraları da kötü iyileşir ama keloid birazcık daha bölgesel. Mesela kolda keloid olabiliyor ama karında olmuyor. Şimdi ben cerrahi aşamada dikişlerinizi kimin attığını bildiğim için o dikişlerin birbirinden farklı olmasının aslında mümkünatı yok. Ama bazen vücut o dikiş bölgesini kötü iyileştiriyor. Keloid de kabarık kırmızı iyileşen bir dikiş biçimi. Şimdi son zamanlarda ben çok araştırdığım için bunları, hastaların o dikişleri kabarmadan, kötüye gitmeden artık onun tedavisini yapabiliyoruz. Ondan dolayı da böyle bağlantımız hiç kopmasın istiyorum.
Hmm.
Farkındaysan en büyük derdim bağlantı kopmasın.
Hayır, benim için kopma. Hani benim önemli şey hani sen o kadar çok çalışıyorsun, seni rahatsız etmek istemem hani.
Kesinlikle edeceksiniz. Çünkü benim telefon 24 saat açık.
He, tamam.
Ben her hastamla her zaman konuşuyorum.
Tamam.
Yani buradaki evrede ne olursa olsun sizin çok iyi olmanız lazım. Ben çünkü reklamlar vererek, işte deli gibi oraları buraları bir şeyler yaparak hasta toplayan biri değilim. Biliyorsun keyfi başlattım bu süreci. Şimdi her şey profesyonel ama siz benim referansımsınız.
Tamam.
Ben şimdi Alaçatı'ya gittiğimde birçok hastamla orada tatil yaptım bu zamana kadar. Kızlar taş gibi olmuş. Sen de niye olmayasın? O yüzden hep gözüm üstünüzde oluyor.
Tamam.
Yani benim için çok daha keyif verici olur. Zaten enerjimiz olduğu için sohbet de güzel gidiyor.
O yüzden her zaman diyalogda kalacağız. Hiçbir zaman aramaktan çekinmeyeceksin.
Tamam.
Bu şekilde zaten çıktığında da ben bütün ailene haber vermiş olacağım. Dediğim gibi buradasın. Birazdan ekip doktorum gelecek, çizimlerin yapılacak. Çizimden sonra ben sana tekrardan değişimini anlatacağım. Bugüne kadar 3 aşağı 5 yukarı ben ne anlattıysam hastalardan aldığımız sonuçlar da hep bu yönde oldu. Yani kafanda hiçbir soru işareti kalmasın istiyorum. Önemli olan nokta bu benim için. Çizimler yapılacak, tekrar konuşacağız. Sonra ben seni ameliyata uğurlayacağım. Aşağıda ekibimin çok tatlı bir ameliyat hemşiresi var. O seni karşılar. Aysel Hanım, buradan öpüyorum canımın içi.
<chuckles>
Aysel Hanım seni karşılar zaten. Sonra işlemlerin yapılacak, bitecek. Buraya geleceksin. Buraya geldiğinde ben tekrar buradan olacağım. Ekibimle beraber her şeyi tekrar sana anlatacağım. Refakatçisiz geldiğin için sürekli seninle iletişimde kalacağız.